Arkadaşlar hayırlı günler. Bir dakika bir soru konseptimize devam ediyoruz. Şimdiki sıradaki sorumuz dinler tarihiyle ilgili bir soru çözeceğiz. Ama çok önemli bir soru. Haberiniz olsun, Ö S Y M'nin her yıl sorabileceği bir soru. Haberiniz olsun. Sorumuz da demiş ki yukarıda bahsedilen topluluk aşağıdakilerden hangisidir diye bizlere sormuş. Hazreti İsa'da iki tabiat gören Nesturiliğe karşı ortaya çıkan. Hatırlıyor musunuz? İsa'da iki tabiat vardır diyenler vardı. İki tabiat ya da tek tabiat olduğunu söyleyenler vardı. İki tabiattan kasıt İsa'nın hem beşeri yönü, yani hem beşerdir artı insandır, e, ilahtır anlayışı. Yani hem beşer hem ilah anlayışı vardı. Tek tabiata sahiptir diyenler ise Tanrı ile İsa bedenleşmiştir, yani inkarna, inkarnasyon, inkarne olmuşlardır. Bundan dolayı İsa beşer değil, ezeli, ebedi bir tanrıdır diyorlardı. Hatırlarsanız bunu diyenler de işte biz bunlara da monofizit diyorduk. Yani İsa'da tek tabiat olanlara monofizit demiştik hatırlarsanız. İkinci maddemize baktığımızda İsa'nın tek bir tabiata sahip olduğunu iddia edenler. Ha, burada bak söylemiştik kim olduklarını. Monofizitler demiştik. Efes Konsili'nce, Konsilinde Hristiyanlarca benimsenen demiştik. Arkadaşlar bu soruda şöyle bir durum oluşmuş. Sanırsam klavye yanlış yapmış. Şurada Efes Konsili diyor ya. Bunu silin. Buraya İznik Konsili diyeceğiz. Bak İznik Konsili. İznik Konsili. Hatırlıyor musunuz? İznik Konsili'nde ne olmuştu? üç yüz yirmi beş yılında İznik Konsili olmuştu. İşte bu Arius'la Athanasius kapışmıştı o konsilde. Ve Hristiyanlar Athanasius'un görüşünü kabul etmişlerdi. Yani monofizit anlayış kabul edilmişti. Tekrar söylüyorum, Efes Konsili değil İznik Konsili. Buraya yanlış yazmışlar. Yanlış yazılmış daha doğrusu. Burada İznik Konsili olması gerekiyor. İznik Konsili'ni de unutmayalım arkadaşlar. Soru gelebilir. İznik Konsili deyince aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? Ee, kutsal kitaplar, birden fazla Hristiyan kutsal kitabı vardı. İsa'nın e, göğe yükselmesinden sonra veyahut da ölmesinden sonra, ne derseniz deyin artık. Tartışmalı bir konu biliyorsunuz. E ne oldu? Her ülke kendi İncil'ini yazdı. Kendi yeni ahdini yazdı. Herkes kendisine göre bir İncil yazdı. Birden fazla İncil külliyatı oluşunca bu insanlar İznik Konsili'nde toplandılar ve e, İncil'leri dörde indirdiler. Hani Yeni Ahit'te yirmi yedi kitap vardı ya, bunların ilk dört kitabı İncil'di. Matta, Marka, Luka, Yuhanna. İşte bunlar orada sivrildi. Bu dört kitap orada sivrildi. İznik Konsili ile ilgili bilmemiz gereken ikinci önemli kavram ise Arius. Arius diye yazıyor ve Athanasius. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Athanasius diyelim arkadaşlar. Arius ve Athanasius kapıştılar. Niye? İsa'nın tabiatı ile ilgili bir tartışma oldu. Arius İsa'nın e, iki tabiata sahip, işte İsa'nın Tanrı olamayacağını, işte bir beşerin Tanrı doğuramayacağını, Meryem bir beşerdir, Beşer olan bir kişi Tanrı doğuramaz. İsa Tanrı değildir diyordu. Şey ise Atanasius ise arkadaşlar hayır, İsa ezeli ve ebedi Tanrı'dır. İsa'nın Tanrılığında şüphe yoktur diyorlardı. Baba ve oğul Tanrı'dır diyorlardı. Ve bu e, birinci İznik Konsili'nden sonra hatırlarsanız ne olmuştu arkadaşlar? Arius afaroz edilmişti. Diğer bir önemli özellik ise bu İznik Konsili ile alakalı. Hani bu Hristiyanların Paskalya bayramı var. Geçen kutladılar. Hazreti İsa'nın dirilişi anısına kutlanan bir e, bayram vardı. Hatırlarsanız işte arkadaşlar bu Paskalya bayramı da İznik Konsili'nde ne oldu? Ortaya çıktı. Geldiğimizde son maddemize şuraya baktığımızda mensuplar arasında Süryani ve Kıpti kiliseleri var. Gençler buradaki sorumuzun cevabı monofizit. Monofizitler olacaktır. Eğer ki şıklarda, paragrafta İsa'nın tek bir tabiata sahip olduğunu görürseniz, işte e, Nesturiliğe karşı ortaya çıktı der ve benzeri ve benzeri şeyler görürseniz arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı ne olur? Monofizitler olur. Az önce monofizit hakkında bilgi verdim. İsa şurada bilgi verdim. İsa'nın tek bir tabiata sahip olduğunu, beşer ve Tanrı anlayışı İsa'da bir olduğunu, e, İsa Tanrı İsa'ya inkarnasyon şeklinde bedenleştiğini ve Tanrı ile İsa eşit mesafeye geldiğini söylemiştik arkadaşlar. Diofizit hakkında bilgi verdik. Bu Metodistler son yüzyıllarda on yedinci yüzyılda ortaya çıkan hani bu John Wesley vardı ya, onun kurmuş olduğu bir mezhep. İnkarnist dediğimiz inkarnasyon inancı ise arkadaşlar dediğimiz gibi az önce bahsettim. E, diyor ki Hristiyanlar e, İsa Meryem'in rahminde de Tanrıydı. Hem doğmadan önce Tanrıydı, doğduktan sonra da Tanrı e, Tanrı İsa'nın bedenine hulul etti. Yani inkarne oldu, bedenleşti, bedenleşti diyorlar. Gnostikler ise arkadaşlar bu da çok soruluyor son yıllarda. Hani bizim tefsirde bir İş'ari ekol diye bir ekolümüz vardı. Tasavvufa yakın. İşte gençler Gnostikler de tasavvufi anlayış, işte gizemcilik, sırcılık, hani bu harflerle ilgili gizem var ya, işte on yedi harfi şunu ibare eder gibi gibi bir takım e, gizli e, şeyleri olan böyle le, di, la duni derler ya, böyle e, bir takım gizli keşiflere, ilhamlara sahip vatandaşların kurmuş olduğu şeyler işte Gnostikler. Bunlar gençler gaybi bilgiye çok değer veriyorlar. Bilgi e, böyle epistemolojik bilgi değil de tamamen insanın gaybi bir şekilde kalbini temizlemesi ve benzeri şeyler söylüyorlar. Gnostikler de bunlar arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı C şıkkı. Lütfen bu soruyu dinleyin. Hatta çok fazla dinleyin. Özellikle şu İznik Konsili'nden ben bu sene soru bekliyorum. Arius, Athanasius unutmuyorsunuz bunları. Ve monofizit ve diofizit kavramlarını da unutmuyoruz.